Ve ben geldim. Biraz yana kay, çok yer kaplıyorsun.
Nerede lan?
Hayır.
Lan amacım. Kavga yapma. Ne selam.
Şu işe bakın. Küçük arkadaşlarınıza katılmaya hazır mısınız?
Bugün yeni karakterler getirdim.
Kardeşlerim.
Yani. Lan.
Sanırım sonumuz geldi.
Hey Namakon, ne yapıyorsun Namakon?
Bunu doldurmam gerekiyor. Tabii.
Namakon sus.
Bütün akşam her şey için seni suçladım ama galiba esas suç bu kitapta. Evet, haklısın. İşe yaramaz. Bak, bunda hemfikiriz. Ayrıca çok da kirli.
Lan!
İşe yaradı ama işte o kadar. Saçmalık. Yıldız çıkartmaları da felaket. Onlar çıkartma. Kum sihirleri kitabı. Kum sihirleri. Tabii ki. Yazıları beraber okumamız gerekiyor. Uyum için.
Aa! Hocam penaltı.
De paylaşmam ama hadi bir deneyelim.
Hadi sarı kart hadi. Hadi sarı kart. Hadi. Yes. Allah.
Nihayet. Son sözlerinizi söyleyin.
Oğlum neredeydi?
Ne dediniz? Söyleyince anlayacaksın. Onları serbest bırakacaksın.
Abi, neyse arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum ha? Penaltımı kullanıyorum. Gol! Arkadaşlarım dışarıda sokak ekibim. Sür diye bağırdım arkadaş sokak ekibime. Bana küfür etti. Sakın lan etmedi.
Tabii.
Git dedim.
Anlaşamamaktan daha korkunç ne olabilir? Belki de Her neyse, herkese Cadılar Bayramı.
Hay ben. İnek gibiler ya. Aslında değil. Yani beni deli diyorlar, kavga yap diyorlar. Bir çocuğu kafasını duvara vurdurdum ya. Çok sinirliydim ama. Kendimi bile tutamıyorum. Hocam burnuma çarptı ya.
Var olmadığını bir düşünsenize.
Arkadaşlar PlayStation oynayayım. Oh! Bir dakika.
Yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü 5 ve
Televizyon açık arkadaşlar. Bu kadar çok video. Yeter değil!
Bebeğiniz sevgiyle büyüsün.
Nasıl geldim ama?
5 nokta anatomik tabansız memeli Polaris ürünleri Flo İlk Adım koleksiyonunda. Bebeğinizin ilk adımları için mağazaları ve Flo
Lan ne yaptın lan? Lan seslendirmiyor. Onlar sanki.
Üzeri alışverişlerinizde Finish elili bulaşık makinesi 99 lira.
Çıktı be.
Tat 1 kilo pilavlık pirinç 29 lira 90.
Yes! Gol olmadı ya. Hayır.
Excalibur. Oyunda güç budur.
Arkadaşlar bir dakika. O birisiyle konuşmaya gitmişken yani damacı yani Loma Nox'da Nok yani. Niye? Lan orada ses mi var lan? Ev orada bir ses var, top konuşuyor. Lan top! Lan dövme. Bir top. Geldim arkadaşlar, topa sert vurdum. Bir dakika. Çok sert vurdu. Lan top! Yeter lan. Yeter. Arkadaşlar hemen bu videoyu bitirmemem lazım. Ya yapma. Lan ya bir artık sus ya. Lan lahmacun.
DGC tarafından Yeni Zelanda'da kendi çiftliklerinde yetiştirdiği keçilerin sütünden üretilir. Golden Gold, Türkiye'de en çok tercih edilen keçi devam sütüdür.
Aa! Hocam penalt. Arkadaşlar bu video bitmeli. Bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bu şarkıyı koydum. Bye bye.
Korona midye sahil, kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat yok mu?